فلا تخشوا الناس واخشوني ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون.
WikiLeaks belgelerinde e, yayınlanan bir şey var. E, İsrail istihbaratı diyor ki Mossad, çok ilginçtir bu. Dünyada yetmiş İslam tarikatını besliyoruz diyor. Bakınız, dünyadaki yetmiş İslam tarikatını besliyoruz diyor. Nitekim bin dokuz yüz doksan sekizde benim Kanada'da bulunduğum, Vancouver'da bulunduğum yıllarda evinde kaldığım bir ay kadın Müslüman oldu. Bir evlerinin bir katında ben kalıyordum. Çorbada ne kadar tuzum var bilemem ama e, kadıncağız söylüyordu, biri söylüyordu. İlk defa evimde kalan bir Müslüman ve Türk diyor idi. Bir gün beni dedi ki e, mister Kurt dedi, bir Türk şeyh gelmiş dedi. E, bunu dinlemeye gidelim cumartesi gün. Gidelim dedim, ben de bildiğim yok. Gide gide gittik ki e, Şeyh Nazım Kıbrısi isimli bir vatandaş. Ben ilk kez kendisini orada gördüm. Nakşibendi şeyhiymiş Kıbrıs'ta. E, sakalı burada, etrafında yedi sekiz tane çok güzel e, İngiliz kız var. E, ama gözlerine baktığınızda kızların çok eğitimli, açık ifade etmek gerekirse İngiliz istihbaratı M I beş ve M I altının elemanları olduğunu anlamak için çok zeki olmaya gerek yok. Mamafi biz e, önde e, dinlemeye başladık. Bunu kulaklarımla duydum, gözlerimle gördüm. seksen beş milyon Müslüman Türk evladına da buradan aktarıyorum. Hı. Bakınız, adam geldi, dedi ki, ey müminler, sevgili kardeşlerim, sakalını şöyle bir sıvazladı, size bir sır vereceğim dedi. Vereceği, verdiği sır şuydu. Aziz müminler, İngiliz kraliyet ailesi Hazreti Peygamber'in soyundandır dedi. Ben bir sallandım ki herkes biliyor ki İngiliz kraliyet ailesi Alman kökenlidir. En azından Almanya'dan oraya gitmiş bir ailenin fertleridir. Tabii e, bu vatandaş e, biraz daha e, konuştuktan sonra hızını alamadı. E, dedi ki size bir sır daha vereceğim dedi. Bunu kulağımla duydum, gözümle gördüm. Sonra daha sonra zaten bu vatandaş Türkiye'deki gazetelere de demeç vermiş. Size bir sır daha vereceğim dedi. Prens Charles doğuştan sünnetlidir ve Müslümandır dedi. Ben de Bibi, kadıncağızın adı Bibi'ydi. Dedim ki Bibi, e, Prens Charles'ı herhalde bakmış bu dedim, hadi gidelim, ben daha fazla dayanamıyorum dedim. Şimdi İslam üzerinde çok feci bir oyun var.
Ee, mesela yaka işinde bu örftür. Yani bizim örfümüzde vardır yakalı giymek. Onun için caizdir, serbesttir, bir şey yok.
Ama düğmeler İngiliz.
Ben hiç anlamıyorum onlardan. Yani dik, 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 yok yok zannetmiyorum İngiliz.
Ben anlıyorum. Düğmeler İngiliz. Pardon bakayım.
Hiç zannetmiyorum. Onları dikenler dikiyorlar, buluyorlar bir şeyler. Yani bilmiyorum hiç. Yani bir şey getirirler, hediye eder.
Guards. Royal Guards.
Şimdi bunu
Kraliyet Muhafızı.
Kraliyet muhafızları.
Royal Guards marka düğme efendim.
ben hiç anlamıyorum o işten. Yani o işi bilmiyorum ama bana hediye gelirse hediyeyi sünnettir alıyorum, takıyorum yani. <laughs> Hediyeleşirse bir şey tamam, tamam. Çoklara hediye geliyor. Ee, tabii kalem hediye geliyor, gözlük hediye geliyor. Sonra adam diyor ki bu şu marka, bu marka. Ya ben diyorum bunu birisi hediye getirdi.
Hani Coat of Arms vardı ya, arması Royal Arms Guards. Kraliyet armalı düğmeler. Güle güle giy.
Yok biz yani güle güle işte.
Bir, e, bana gelen bir bilgiyi size sormak isterim. iki bin ondan önce sizinle e, C I A temasa geçmek istedi mi? C I A iki bin ondan önce sizinle görüşmek istedi mi?
Şimdi ben onun C I A olduğunu ne bileyim. Bizim tanıdığımız bir abimiz. Yani onu işte yine burada Nevzat Çiçek programında burada deşti o yine. Orada da karıştırdılar işi. Benim üstüme kabak patladı. Yani şöyle bir şey dendi bana. Efendim, e, biz sana külliyeni geri verelim. Nasıl vereceksiniz? Hükümet veremez diyorum.
Çavuşbaşı.
He, üç binde Afganistan'da talibi alalım. E, yani radikal Taliban'a karşı ılımlı, yani ılımlı derken bizim tasavvufta vur kır yoktur.
Anladım.
Vur kır yok şeklinde bir eğitim verilsin falan falan. E ben dedim bunu ben nasıl yapabilirim? Benim külliyem elimden alınmış, hala da verilmemiş şu an. Ben dedim vakfım kapatılmış, benim bir gücüm yok ki. E işte benim etkimden midir nedir? İşte, işte dediler. Böyle bir iki milyon dolarlar ayarlanabilir, bura verilebilir. Demek ki altyapıları böyleymiş. Sonra ben onu istişare ettim bazı arkadaşlarla. Baktım orada şey güzel, plan güzel. Benim de en istediğim bir şey. E, talebe okutacağız. E, güzel Müslüman yetiştireceğiz falan. Hani Taliban'ı falan karşı Afganistan'da da güzel Müslüman yetiştiren tasavvuf ehli. Aslı orasının tasavvuf merkezi. E, ama baktım sonra arkası başka bir yere gidecek. Yani işte e, İngiltere'ye gidelim, Lordlar Kamarası'nda bir konuşma yap. Ya Lordlar Kamarası'nda benim ne işim var hacı abi?
Size mi davet ediyor?
E, yani şunu diyor, sen diyor e, yani İslam'da terör yok, IŞİD'e karşı da çıkınca yani İslam'da terör olmadığının ispatı için çok yani hem sakallı sarıklı, yani siyah değil, benim tanıdığım, bildiğim, babasını tanıdığım Hafız abinin oğlu.
O zaman C I A mi M I altı mi? Yani İngiltere. İngiltere.
Ama bunlar denildi. Ama biz, benim, benim, beni kurtaran nedir biliyor musun?
Saygı Bey.
Sır tutmamam. Çok güzel bir şeydir. Hepinize tavsiye ederim.
Peki Sayın Ünlü.
Her şeyi konuşun hacı abi.
Sayın Ünlü.
Konuşun, patlayan patlasın. Oradan bir yere çatıyorsa çatsın.
Peki. Say-, Saygı, Saygı abi izninizle şunu.
Doğruyu konuşun. Doğru bildiğinizi konuşun. Çünkü içinize attığınız zaman birileri meydana çıkmadığı zaman emellerini kesmezler. Bir daha yatırım yapmak ister, bir daha yatırım. Ama bu sefer bana şu not verildi. Ya bu adamda sır yok, bir şey yok. Ne desek televizyondan dinle. Onun için beni şey görmediler, uygun.
Say-, Sayın Ünlü.
Ama çok